Mühendis TEK-SEN Konya Şubesi, koruyucu giyim hakkımız verilmedikçe iş sağlığı ve güvenliğimiz tehlikede diyerek iş bırakma eylemi yaptı.
Kamu çalışanlarının iş sağlığı ve güvenliğine yönelik temel haklarının ihlali karşısında gerekli önlemlerin alınmamasını üzülerek izliyoruz.
Ellerinde pankartlarla eyleme katılan mühendisler, haklarının acilen temin edilmesi ve meslek kanununun bir an önce yürürlüğe girmesini talep etti.
Kamu mühendisleri olarak ülkemizin gelişmesi ve çağının ilerisinde olması için gece gündüz faaliyet gösterip ciddi sorumluluklar alıyoruz ve yetkililerden hakkımız olanı, meslek kanunumuzu istiyoruz.
Sendika üyeleri çağın şartlarına uygun şekilde yeniden düzenlenen bir meslek kanununun bir an önce yürürlüğe girmesini istedi.
Çağın şartlarına uygun şekilde yeniden düzenlenen bir meslek kanunun bir an önce yürürlüğe girmesi ve koruyucu giyim hakkımızın güvence altına alınması için tüm yetkilileri göreve çağırıyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Hepinizin ayaklarına sağlık.